Merhaba arkadaşlar. Bugün Stoyna tek hesaplaşma oynayacağız. Bugün tek üç tur oynayacağım. Bu kadar. Fazla oynamayacağım. üç tur. üç tur yetiyor. üç tur. üç tur. üç tur işte. üç turda Mahmut ve Mehmet'i görürüz. Hangi Mahmut ve Mehmet'ten bahsediyorsam normal Mahmut ve Mehmet yani kim olabilir ki? Mahmut ve Mehmet hiç görmediniz mi öyle bir insanlar yani? Çok uğraşma. İşte bu. Mahmut ve Mehmet'in gücü. Arkadaşlar Mahmut ve Mehmet'in gücünü görmediniz. Nasıl ya? Allah Allah. Bunu saymayayım. Tamam. Bir daha olsun. Çünkü bu, bu olmadı ya. Olmadı. Cidden olmadı. Ya hep Cordelius yüzünden. Hep şu baştaki Cordelius var ya, öyle uçan o Cordelius. Hep o. Aa bak şurada maymun gibi uçuyor kardeşim, maymun musun ya? İyiydi. Aa beni biri izliyor. Vallahi sen izliyor. Seninle hiç uğraşacak vaktim yok. Ben de arkadaşlar. Bu arada fark ettiyseniz o Mortis'i biraz vay çocuklar. İstediğin kadar uğraş. Beni öldüremezsin çünkü yüz elli var. Arkadaşlar sen yapma yapmazsın. Dynamite Dynamite daha geliyor. Let me go. Evet arkadaşlar yaptık. Bunu yaptık. Ve şimdi ikinci turumuza geçelim. Geçelim, geçelim, geçelim. Geçiyoruz daha. Bu ne lan? Ni dream, mi dream falan. Saçma sapan isimler koyuyor millet yani. Mi dream, di dream. Beni vurmuş. Uf, biraz zor dedim. Cidden de haklıyım yani. Biraz zor oldu değil mi? Bu arada ben bir, bir gün şimdi bir short videosu yapmış. Geçenlerde. Yap, Yapmıştım. Daha doğrusu. Ya kardeşim bir oynattırmadın bizi. Bir, bir, yap, bir Japon kardeşimiz, kardeşimiz bile değil, tanımıyorum onu. Geldi bana yazmış ki tövbe estağfurullah dersen belki banlanır. O yüzden demeyeceğim. Böyle yatmış bana ucube demiş. Bana ucube demiş. Bana niye ucube diyorsun? Ucubeye hiç benzer bir halim var mı? Yani ne olduğunu anlamadım. Niye ucube demiş. Evet arkadaşlar, o yüzden hiç kimseye güvenmiyorsunuz. Millet ise böyle millet böyle size saçma sapan bir şey yazıyor. Kim bilirse ne. Aa, hacker yazıyor. Gerçekten de bir hacker olabilir. Ama bilmiyorum, belki güzel hacker. Mahmet ne, ne biçimsin lan? Ben sana çok güvenmiyorum. Bak ben ona güvenmiyorum. Gerçekten güvenmiyorum. Japonlu kafa ya. Birinci bildiğin Japonlu kafa. Çakal. Allah. Evet arkadaşlar, söz verdiğim gibi şimdi videoyu bitiriyorum. Hadi öptüm. Hadi bir daha öptüm. Hadi öpmedim. Ne yapayım arkadaşlar? Küçüklerimin alnından öpüyorum. Büyüklerimin elinden öpüyorum. O zaman bay bay. Boy boy.